Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kutu kasacağız sizlerle beraber Brawl Pass'ta. Hemen bakalım ne varmış? Güç puanı varmış elli. Bunlarla beraber Leon'un oraya gelmeye çalışacağız. Hatta daha çok da olabilir.
Benim en, önceki sezonum bu şekilde. Hepsini bitirdim.
Evet, hepsi de oldu ama Brawl Pass alamadık. Çünkü o kadar şey.
Amine'nin diğer hesabını alacağım ben Brawl Pass.
Ve arkadaşlar ben e, yeni bir şey kurmuştum. Şey kulüp diyorum. E, bir hesap kurmuştum. O hesapta tamam.
Göstereyim mi?
O hesaba da e, bir sürü karakterim yoktu. Böyle az, çok az karakterim vardı.
Şu. Bir dakika.
Ama İlayda Kaya değil şu an ismi.
Aynen.
Ravza.
Tamam, şu şekilde Ravza.
Bakın e, karakterlerimi de bakalım.
Ben Surge çıkardım. yedi yazdırdım. Ee, Rosa ve e, Poco çıktı.
Evet.
E, ücretsiz kutudan. Bu aralar veriyordu zaten Supercell.
Evet ve bana sarı çıktı.
Amine'ye de Surge çıktı. E, evet ben çıkardım yani.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Zaten e, az kalmış.
Görevi olan e, şey görevi olan
Dynamike varmış. Hemen girelim. Evet. Bu arada arkadaşlar ben oynamayacağım bu sefer.
ben oynayacağım.
Evet, ablam oynayacak. Hadi başlayalım. Çok mutluyum. Savaş altında dönem sıra.
Bu çok bekletiyor. Şimdi bundan çıkalım, bir daha yapacağız. Bir dakika ya.
Çıkmıyor arkadaşlar.
İnterneti bir şey oldu. <laughs> Sorun oldu. Heh.
Ah tamam. İnternet kesildi. O yüzden yine hmm.
Allah'ım.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar abone ol tuşunun yanında bir tane zil işareti var. Oraya tıklayıp bizim videolarımızdan haberdar alabilirsiniz. Evet.
Aa,
Evet.
Aa ben de öldüm. Aa,
Ama Nita hemen şey yaptı.
hesaplaşmaya girdik.
Hesaplaşmada mı?
Wow.
O şey lazım bence, evet. Yani vur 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 vur. O öldürdü. Nita çok güzel bir Nita.
Neyse de
Hemen kazandık.
Aa, internet gidiyor mu? Çok kötü internet.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Öyle bir kazandık.
Evet.
Ve ee, Roblox geldi.
<laughs> Bedavaya kazandık.
Yeni bir şey geldi.
Bir dakika.
Yeni bir şey geldi.
Özel fırsatlar geldi.
Evet.
Ben Landy'yi destekliyorum ve bunu alacağım. Şunu alayım mı?
Desteklemek ne demek? Aa.
Hayır, almayayım.
Desteklemek ne demek?
Hatırlamıyorum. Şunu hissetmiyorum. Evet, şimdi e, bakalım başka ne görevi.
Hmm.
Aha.
Bu arada biriktireceğiz bunları, açmayacağız.
Ama ben şey istiyorum.
Sizlerle beraber yapacağız. İnşallah karakter gelir arkadaşlar. Lou'nun oraya kadar yapacağız.
Bana yedi yazmıştı. Leon ile e, şey çıkmıştı.
Değil mi?
Daryl.
Ama arkadaşlar İnşallah böyle bir kromatik veya başka bir şey çıkar. Zaten bu Surge e, ve Gale eskimeye başladı. Yani çıkıyor. Ve zaten dükkanda Surge'ün e, şeyi Surge
Evet. Bu aralar düşük kupaları, bir dakika sözüm. Ha, ben ses.
yüz yetmiş e, taş.
<laughs>
Yani biraz inmiş, üç yüz altmış beş taş mıydı neydi?
İnternet çekmiyor. Bir dakika.
Evet, o yüzden özür diliyoruz. Böyle konuşuruz.
<laughs> Bir dakika, interneti mi açsak yoksa internet böyle dursun mu? Bir dakika bekleyelim.
Bilmiyorum. Aa!
Ne oldu?
Pardon.
Ne oldu kız?
Aa! Ay, elimi vurdum arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Aa. Daha yeni guruldu ya. Yeah. Bir de Crow'muş. <laughs>
Ben Crow'dan korkuyorum arkadaşlar. İnternet çekmiyor.
Bekleyin, geliyorum.
Aa, öldürdüm. Öldürdüm. Nita'yı vurur. Aha bak şurada bana bak. Ama bu çok güzel. O çeçevi tuzak kurmuştu.
Ama Crow var dedi ama öldü.
Ya arkadaşım.
üç kupa geldi. Yine iyidir.
Bu arada kuzenimi yen yenmem lazım kuzenim. Kuzenimin hesabını da göstereyim. Şu.
Bir tane daha da kuzenimiz, ona da Surge çıktı.
Ha, bir tane daha çıktı.
Surge'lar bu arada çok şey yapıyor. Bir tane daha da kuzenim var.
Kuzen, bu da kuzenim.
Onu da göster.
Bu da kuzenim.
Evet, onda Tarası var.
Sonra bakın. Ee, bu da kuzenim ama maçta.
Bir tane daha da vardı kuzenimiz. Evet.
<laughs> Mustafa derken Mustafa açıklama Mustafa yapmış.
Neyse.
Mustafa, bakayım kimle oynuyor. Bir beş dakika bakabilir miyim?
Bir izleyelim. Bakalım kuzenim nasıl oynuyor.
Bakalım kimle oynuyor. Bir dakika, botlarla mı oynuyor? Bir dakika şöyle bakayım.
Evet, botlarla oynuyor. Dostluk maçı oynuyor.
Aa, kimle oynuyor? Arkadaşlık oynuyor.
Ölmüş galiba.
Neyse biz ona bakalım.
Neyse biz kendimize devam edelim. Hemen oyunumuza giriyoruz.
İnternet lütfen gelsin.
İnternet giderse bu arada öf, kusura bak.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bizim internette sorun oluyor. Kaç gündür sorun oluyor. Böyle.
Ben arkadaşlar gidiyorum, search duruyor, tekrardan bir geri gidiyor. Böyle şey oluyor. Bunda da olursa üzülürüm.
Wow, Frank ve şey arkadaşlar.
Yes. Frank çok kötü arkadaşlar.
Kaç kaç kaç, ben kaçıyorum. Tıkma.
Allah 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 Allah. Ölecek ölecek. Kesin ölecek. Öldü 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 öldü.
Sonunda.
Kestik yani. Oo. Oh, Frank öldü burada.
Çok iyi yargı dağıtıyorum.
Hesaplaşmadalar arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Ay, karnım ağrıyor.
Ben onu alayım. Uh.
Yeah.
Uh.
Aha, kazandılar dedim. on beş saniyede ona vurup öldürmemiz lazım arkadaşlar.
on beş kişiye saldırıyor.
Çok tehlikeli.
Bir dakika ya.
Arkadaşını şu anda. Arkadaşı da doğdu. Zaten
Nerede o şu bir saldırı? Hadi vur. Aa şeyim. Fazla fazla ölüyor, canı az ölüyor.
sen de öleceksin birazdan.
Ee, yok ölmedim.
Onu almaya gittin ama.
Enerjimi aldım. Gel gel gel. Haydi. Haydi lan sen. Gel gel gel.
Arkadaşım
Ya ama enerjim de gitti. Çek. Allah.
Onu da öldürürsünüz diyorum. Evet ve kazandılar. Tekrardan gidiyoruz. Evet, bu sefer bu sorun yaşamadık.
İnternet biraz.
Bakalım. Evet, çıkmış.
Aa, tik.
Arkadaşımız çık.
Önüne aldım, merak etme. Aa, öleceksin, öleceksin. Of ya Amine, beni çok zorlama lütfen ya.
Galiba yenileceğiz.
Amine beni çok zorluyor arkadaşlar. Ölecek ölecek diye bağırıyor. Sonra dedim hayırdır Amine, bir şey mi var dedim. Devam et.
Devam mı?
Aa! Ya hayırdır sana? Ne? <laughs> Ne? Yedim seni.
Vallahi ya arkadaşlar, Tik Elif'in kankası.
Amine dalga geçme şu an. Acil durumdayım.
Allah Allah Allah.
Dur.
Canım.
Ya Amine çok konuşuyorsun.
Ama Allah'tan üç kupa geldi.
Ama biraz böyle konuşursam vallahi hiçbir şey yapamam Amine. Konuşma. Al bunu. <laughs> Ya yine tik geldi ya. Bro tiklerde ne var Allah'ını seviyorsanız. Bombacı mülayimi. Biz alalım.
Biz karşı.
Yok bombacı mülayimi biz alalım. Aa, Dynamite.
Aha, saldırı yapıyorlar. Evet, ikisini lopet. Tamam, birisini aldım. O kaldı. Gitti gitti, öldü öldü.
Burada hemen öldü.
Bu arkadaşımız iyi oynuyormuş.
Evet.
Beğendim.
Evet, Jack'i varmış. Hemen onu öldürelim.
Frank'i alalım. Frank, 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 Frank.
Frank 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 Frank. Allah beni öldürecek. Evet. Anne ya.
Yeah. Aa, dokuz çok çok az.
Çok azdı. İnternet kadar sınırları var. Çok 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 bak.
Yavaş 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 yavaş.
Ezan okunuyor.
Aa, ezan mı okunuyor?
Evet kazandım.
Ve görevimiz de tamamlandı.
Yes. Yine bir şey gelsin. Uuu, iki oldu iki.
Bir dakika, kim sesleniyor bana? İki tane oldu. Mega kutuya kadar.
Aa, üç tane kaldı arkadaşlar.
Bir dakika.
Mega kutuya kadar yapacağız.
Mega kutuya kadar mı ama video uzamaz mı? Videoya bakabilir miyim bakayım? Ama gözükmüyor.
Hadi hadi çabuk çabuk bir tane gir, bir tane gir.
Bir dakika, görev olanlardan bakıyoruz.
Zaten video uzun olmuş.